Merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Yapay zeka ve dijital pazarlama serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Serimizin bu bölümünde ChatGPT alternatiflerinden biri olan Perplexity aracının Chrome eklentilerinden ve bunların kullanım metotlarından sizlere bahsetmeye çalışacağım. Bildiğiniz gibi Perplexity, ChatGPT'nin alternatifi videosunda da incelediğimiz bir araç ve daha çok Discover mantığıyla search ederek sizlere AI çıktılar, AI tarafından özetlenmiş çıktılar üretebilmekte ve sorularınıza cevap oluşturabilmekte. O yüzden aslında ChatGPT'den biraz daha farklı bir noktada. Belki de search'ün hayatımızdaki değişimini, evrimini bize yansıtabilecek bir konumda olabilir. Bununla birlikte tamamen ücretsiz olarak kullanılabiliyor ve iki farklı Chrome eklentisi de bizim tarafımızdan indirilip kullanılabilmekte. Bunlardan bir tanesi Perplexity AI Search. Hemen Chrome'a ekleyelim. Bir diğeri de Perplexity AI Companion. İkisinin de farklı özellikleri var. İkisini de deniyor olacağız. Şimdi uzantıları ekledik. Görüyorsunuz. Şurada AI Companion ve AI Search'ümüz aktif. Şimdi ilk olarak AI Companion eklentisinden başlıyoruz. Benim en çok sevdiğim, analiz ve SEO çalışmalarında sıkla kullandığım eklentilerden bir tanesi haline gelen bir eklenti aslında. Burayı rakibimizin bir web sitesi olarak görelim. Şimdi geliyorum. AI Companion aracına geliyorum. Gördüğünüz gibi yan tarafta pop-up olarak açıldı. Buradan focus seçeneklerimiz var. Entire Web. Şöyle tekrar web sitemize gidelim. Buradan eklentileri tıklıyorum ve focus seçenekleri beni karşılıyor. This domain, this page gibi veya all internet gibi sonuçlar var. This page diyorum. This page dediğimde verdiğim prompt sadece bu sayfadaki verileri ele alarak sizlere cevap verecek. Yani mesela şöyle bir senaryo oluşturulabilir. Bu sayfadaki hash yapılarını bana çıkart diyorum. Gördüğünüz gibi hash yapılarını çıkarttı. Headingleri çıkarttı. Çok kolay bir şekilde rakibimi ne yaptım? Headinglerini alıp buradan kopyalayabiliyorum. Bu sayfanın eğitimi olduğunu bana rahatlıkla söyleyebiliyor. O yüzden bu eklenti, Perplexity AI Companion eklentisi gerçekten SEO analizlerinde, dijital pazarlama çalışmalarında verimli kullanılabiliyor. Veya çok kapsamlı bir makale okuyacaksınız diyelim. Wikipedia'ya gidelim.
Buradan Kırım Savaşı'nın içerisine girelim. Buraya gelip AI Companion'a tıklıyorum. Focus this page diyorum ve summarize et diyorum. Bütün sayfayı okuyacak ve gördüğünüz gibi benim için bir özet çıkaracak hızlı bir şekilde. Eklenti tamamen bu şekilde çalışabiliyor. Veya yine bir web sitesi içerisine girip focus olarak this domain diyebilirsiniz. Bu domainin genel odak kategorisi nedir diyelim. Gördüğünüz gibi eğitim, haber, blog, sosyal medya ve e-ticaret olarak bana sitenin, domainin genelini çıkartabiliyor. Veya bu sayfayı izle, bu sayfayı incele. Bana bu sayfadan yola çıkarak dönüşüm optimizasyon önerileri oluştur diyorum. Bunlar genel geçer olabilir. Tabii bunları yine elden geçirmek gerekecektir. Şurada artı var. Gördüğünüz gibi yeni bir pencere açıyor. Tamamen yeni bir sohbete geçmiş gibi oluyorsunuz arkadaşlar. Veya all dediğinizde SEO nedir yazarsanız tüm internetten size bir çıktı üretecektir. Tüm internet üzerinden bunu elde edip sizin karşınıza bu şekilde getiriyor olacaktır arkadaşlar. Yani bu eklentinin birden fazla versiyonu bulunmakta. Bir diğer yöntemimiz ise şuydu. Tekrar uzantılara gelelim. Eklentiyi yanlışlıkla kaldırmışız. Tekrardan yazdığınızda zaten hemen hızlıca karşınıza çıkacaktır. Tekrardan etkinleştiriyoruz. Şurada gördüğünüz gibi eklentimiz etkin. Tıkladığınızda zaten size Perplexity AI'ye götürüyor. Şurada eğer bu ikon varsa yaptığınız tüm aramalar Perplexity üzerinden yapılıyor anlamına gelecektir. Mesela ben buraya SEO danışmanlığı yazarsam Google'a gitti çünkü eski bir arama bu. Şöyle tekrardan yazalım. Enter'a basıyorum. Gördüğünüz gibi Perplexity'de search ediyor. Yani bu eklenti bizi farklı bir yolculuğa götürüyor arkadaşlar. Bu da geleceğin arama metotlarından biri olarak karşımıza çıkabilmekte. Hemen buraya gelip tekrar bir arama deneyelim. Mesela bir matematik sorusu sordum. 38.000'den 1500 azalır ise yüzdelik olarak azalma kaçtır diyorum. Ve gördüğünüz gibi buradan cevabı 1.3.95 olarak alıyorum. Yani aslında buradaki Perplexity Search eklentimiz bize Search'te farklı bir metot getiriyor. Bu da bizim özellikle dijital pazarlama çalışanları olarak odaklanmamız gereken noktalardan bir tanesi arkadaşlar. Buraya şöyle bir şey de yazabiliriz.
SEO nasıl yapılır konulu makale için outline oluştur diyelim. Gidecek direkt bana Perplexity'de çalışacak ve gördüğünüz gibi outline'ı karşıma çıkartıyor arkadaşlar. Bu gerçekten önemli bir özellik. Denemenizi tavsiye ediyorum. Ancak tabii ki de diğer eklentiyi Companion özelliğini sizlere kesinlikle tavsiye ederim. Bu eklentinin linklerini zaten açıklama kısmına bırakıyor olacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yine kanalımızda yer alan yapay zeka ve dijital pazarlama serimize Google Analytics, Tag Manager, Search Console gibi serilerimize de göz atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.